Merhaba sevgili akrepler. Bugün 16 Aralık Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün ev bütçesini gözden geçirmek veya yeni bir harcama planı yapmak gibi konularla uğraşabilirsiniz. Harcamalarınız artıyor gibi görünebilir ve buna çok vakit geçirmeden de bazı müdahalelerde bulunmak isteyebilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Aralık Pazartesi. Haftaya Ay İkizler Burcu'nda başlıyor. İkizler Burcu'ndaki Ay dışa dönük, hareketli, meraklı ve değişken enerjiler verebilir. Gün içerisinde çok fazla yazılı, sözlü iletişim kurabiliriz, kısa seyahatler yapabiliriz. Bugün konuşmalarımız ve iletişimlerimiz biraz yüzeysel kalabilir, derine inmekte zorlanabiliriz. Akşam saatlerinde ise İkizler Burcu'ndaki Ay, Yay burcundaki Merkür'le karşıt açı içerisinde olacak. Bu zihinsel olarak biraz kararsızlık ve dikkatsizlik yaratabilir. İletişimlerimizde karışıklıklar meydana gelebilir. Özellikle değişken grup burçların İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının akşam saatlerinde biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.